Malum Türkiye'nin genelinde hemen hemen yüzde doksanında şehir merkezindeki tüm ahırlar kaldırılmıştır. Maalesef birkaç ilimizde bu tür ahırlar kalıyor. Biri de bizim ilimizdir. Bundan iki ay öncesinde Sayın Valimiz Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez kendilerinin talimatı doğrultusunda bu yıl ilimizde herhangi bir ahırın şehir merkezinde kalmama kaydıyla tüm ahırların il dışına kaydırılması kararı alınmıştır. Maalesef bayramdan dolayı gelecek ay Ağustos'un onundan itibaren ilde, ilimizde bulunan şehir merkezinde kalan tüm ahırları şehir dışına çıkaracağız. yüz elli yedi tane ahırımız vardır. Bunu öncelikle vatandaşlarımıza kendilerine ilettik, tebliğ ettik. İstekli olan vatandaşlarımız, biz bunların istekleri doğrultusunda ahırlarını yıkıp enkazlarını kaldırıyoruz.
Bize yardımcı olduğunuz için çok çok teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.